Olsun ya da abi her şey bir şey ya. Ağlamayın ağlamayın.
Ulan kamyonu muhtarın derler muhtarın derler.
Yarım metre girmiş abi, yarım metre çamur. Su çamur bütün.
Ya çizmen ha ha iyi girmiş.
Şuna bak. Şuna bak, çıkamıyor.
Evet, bugün bugün Sungurlu ilçemizdeyiz. Ee, Sayın Merkez e, Sungurlu İlçe Başkanımız Ali Erayhan, muhtarımızla beraber Sungurlu ilçemizin Karakaya köyündeyiz. yirmi birinci yüzyılda hep çıkıyorlar siyasiler. Bizim işte hiçbir köyümüzün problemi kalmadı. Hiçbir köyümüzde kilit taşı eksiği olan köyümüz kalmadı. Kanalizasyon olmayan köyümüz kalmadı diyorlar ama şu anda muhtarın evinin önündeyiz. Yani şuradan şimdi çoluk çocuk nasıl geçecek bir görün bak. Şu pisliği görün.
Aynen öyle.
Yani bu devirde bunun böyle olmaması lazım.
Vallahi başkanım.
Yapılan e, dere bile içerisi dolmuş. Bir kere bile temizlenmemiş.
Başkanım içimiz kararıyor ya. Sabah evimizden kalkıyor şöyle bakıyor içimiz kararıyor vallahi billahi ya. Çamura kömülüyoruz ya.
Yani gerçekten utanç verici bir şey.
Muhtara dayı da geriden bakıyor istemez.
Yani bu yirmi birinci yüzyılda böyle bir rezillik olmaz.
Sen değil oğlum sen. Ha orada.
Bunu Sayın Valimize de sayın yetkililere de bunları dile getireceğim.
Daha karşıda.
Sizlerin de söylemek istediğiniz bir şeyler varsa muhtarım.
Muhtarın üstüne kadar koyun
Hiç bu girişimlerde bulunduğunuz burayla alakalı ne yaptılar?
Bulunduk da işte dediler ama çıktı işte e, koronadan dolayı, korona hastalığından dolayı yapılmıyor dediler. İşte yapmayın.
Geldi geldi geliyoruz.
Kaç yıldır böyle bura?
Bura iki
on beş yıldır böyle, ne olacak?
Ula doğduğumuzdan beri böyle on beş yaşında.
Tabii.
ya çoktan beri de bizim kilit taşı yapıldı bir e, doksan metre, doksan metre değil mi?
Hiç kilit taşı falan hiçbir şey yapılmadı değil mi? doksan metrekare mi yapıldı?
dokuz yüz metre.
Ha, dokuz yüz metre yapıldı.
dokuz yüz metre yapıldı. Geri kalanı e, kumlama yapıldı.
O da girişte mi?
Tekrar kumlama yapılacaklarını söylediler.
Girişte girişte.
Biz gittiğimizde. Kanalları temizleneceğini işte söylediler. Yani gittik birkaç sefer gittik. Gelecek dediler yani.
Giriş yol zaten çakır çukur. Ee, köyün içi de böyle mezberelik. Ee, Allah göstermesin çamurdan, çökekten geçilmiyor. Başka eksiğiniz var mı köyümüzün?
Eksik çok eksik. Bitmiyor ki.
Çok, çok.
Söyle o zaman, dile getirelim de biz de bunları söyleyelim.
Köyümüzün eksiği e, kanallar yap, kanal komple dere yatakları ayıtlanacak, e, kanallarımız ayıtlanacak, koptu yerlerde menfez yapılacak vardı, menfezler olacak.
Kanalizasyon var mı?
Kanalizasyon var.
Başkanım en
Yapıldı.
İnternet çekiyor mu?
Türkçe en Türk en Türkçesi bizim kanalizasyonumuz köyün girişinde köprüye akıyor. Köprüye hayvanlarımız oradan su içiyor.
Ha, dere akıyor.
İşte, yok, köprü altından şey
Dereye akıyor.
Yok, hayvan kestiğim köprünün altına akıyor
yapacak. Biz zaten boru
Dereye
köprü.
Tamam, boru yakıyor.
akıyor, dereye hayvanlarımız
Tamam.
boru verildi, boruları tekrar kepçene şey yapacak.
oradan su içiyor.
Zaten el, e, başka, başkanıma daha önce söyledim. doksan milyardan şey ödenek ayrıldığını söylediler bize. E, kilit taşı olarak.
Tamam, ben bunun takipçisi olacağım. Bununla alakalı pazartesi ya da salı günü e, özel idareye gidip bununla alakalı gerekirse Sayın Valimizle görüşeceğim. Bu konuyu gündeme getireceğim.
İnşallah.
Teşekkür ettim başkanım.
Hüseyin Demirkaya'da ağız
Bugün Sungurlu ilçemizin Karakaya köyündeyiz. Karakaya köyümüzün bir tek sorunu sadece o gördüğümüz, önceki gördüğümüz videoda olan çamur değil. Onun haricinde köyün lagarı dereye akıyor. Sadece köyün değil, e, ayrıca Keşlik köyü ve Narlık köyünün de bu lagarları bu çaya akıyor. Bu çaydan köylümüz kendi tarlasını suluyor, sebzesini suluyor. Buranın bir an önce potasip çukuru mudur? Buranın arıtma tesisi midir? Yapılması gerekiyor. Hüseyin Muhtar'ın bu konuyla alakalı sizin dilekçeleriniz var mı?
Var. Dilekçelerimiz var. Bir, tekrar bize boru verdiler. İşte o borularla e, elli altmış metre ileri daha işte götüreceğiz. Hayvanların buradan geçip su işte şey yapması için, temiz olması için. Ama küçük, küçük geçtik köyüyle Narlık köyünde yapacağımız bir şey yok.
Onların şeyi de buraya akıyor zaten.
Tabii ki evet.
Buranın e, biz de sözcüsü olalım. Zaten şu anda çok ciddi bir koku var. E, az önce de köyün içini gezdik. Köyün içinde de gerçekten sadece az bir kısım e, kilit taşı yapılmış.
Kanal ayıklaması duruyor.
Ama olduğu gibi çamur içerisinde. Yani yirmi birinci yüzyılda böyle olmaması lazım. Bu çevre kirliliğinin de bir an önce çözümlenmesi adına gerekli yetkililere bu durumu izah edeceğiz.
Teşekkür ederim başkanım. Sağ olun.
Evet, bugün de Sungurlu ilçemizin Çavuş köyündeyiz. Ee, ilçe başkanımız Ali Erayhan, e, muhtarımız Mahir muhtarımızla beraber çiftçimizin sorunlarını yerinde dinlemek amaçlı geldik. Ee, sizlerin bu sorun, yaşadığınız sorunları bize anlatırsanız biz de bu videoyu yayınlarız. Bazı yetkililer buradan sizleri duymuş olur. Gübre fiyatlarını, elektrik fiyatlarını, yani girdi fiyatlarınızı, yem fiyatlarını, besici için yem fiyatlarını böyle tek tek konuşmak isteyen arkadaşlar varsa özellikle köylümüzü dinlemeye geldik biz, çiftçimizi dinlemeye geldik.
Yem fiyatlarını, yem fiyatlarını,
Evet.
Muhtarım, köyümüzün sorunları.
iki bin yirmi Mart ayında geçen sene gübremiz seksen beş bin liraydı üre gübre. Şu günkü tarihte iki bin yirmi bir tarihinde yüz altmış bin lira olmaktan üzere gübre fiyatlarından şikayetçiyiz. Ee, gübrelerimiz köylü vatandaşlarımız hiçbiri alamadı pahalılıktan dolayı. Yani kö-, köylerimizde mağdur bu durumda. Artı köylerimizde soğanlarımız elimizde kaldı. Herhalde iki yüz tonu geçkinde soğan var komşularda. Ne gelen var ne giden var. Gübrelerde şey soğanlarımızda depolarımızda duruyor.
mazot, mazot, mazot,
Mazot fiyatlarımız arttı, girdilerimiz arttı ama e, çıkan şeyimiz e, e, ne diyeyim mahsullerimiz par etmiyor.
ilaçlar pahalı. İlaçlar pahalı.
İlaçlar.
Şu anda e, soğan seksen kuruşun altına düştüydü. Şu anda biraz toparladı herhalde.
Evet.
bir lira civarında mı?
Bir, bir,
bir lira civarında.
bir lira.
Ama maliyet herhalde e, tarlada tarlada bir lirayı buluyor tahminim.
Maliyet pahalı, ilaç pahalı.
Tabii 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 tabii.
doksan kuruş civarında e, torbalayıp kamyona yükleme fiyatı doksan kuruş
Tabii bir lirayı buluyor tarlada.
Evet, evet.
civarında.
Aldığımız torba zaten bir lira.
Aldığımız toprağın tanesi bir lira.
Soğanın torbası bir lira, bir lira.
yirmi kilo soğan alıyor bir lira.
Başkanım, bir kilo ilaç
Domatesleri satamıyor. Fidalar, fidalar pahalı.
Bir, ki-
Tarım ilacı yani. Yani yılafa attığımız ilaç iki yüz elli bin lira. Bir kilosu.
bir kilosu.
Ha, biz bunu nasıl alalım, nasıl satalım?
Mazot, mazotlarımız çok pahalı. Mazot yani.
Şimdi şey var mı? Bu e, elektrik özelleştikten sonra eskiden herhalde benim bildiğim kadarıyla harmandan harmana ödüyordunuz.
Hayır. Üç aydan üç ay ödüyordu.
üç aydan üç aya ya da harmandan harmana biliyor bildiğim kadarıyla. Şu anda tahminim aylık fatura geliyor.
Aynen.
Bu da çiftçi mahsulünü zaten e, sattıktan sonra parasını ödüyor.
Aynen.
Ama bu arada ben çoğu köyde de bunları yaşıyoruz.
Efendim?
Elektriklerin kesilmesi gibi e, durumlar söz konusu olduğunu söylediler. Hatta sizin bilmiyorum burada var mı kuyularınız?
Var var kuyularımız.
E, kuyular kuyular eskiden mazotla çalışıyordu. Mazot pahalanınca elektriğe çevirdi birçoğu.
Şimdi elektrik var.
Evet.
Elektriğe de çok ciddi zam gelince köylümüz şu anda sulamayla alakalı ciddi sorun yaşıyor diye biliyorum.
Tabii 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 çok.
Hiç sulayamıyor.
Elektrikte şikayetçiyik efendim.
Başkanım bir de altıncı ayın içinde biçer giriyor aşağı ova köylerimize. Ofis yedinci ayın sonlarına doğru açıyor. Yani buğdayını, arpasını çiftçi veremiyor yani.
Çiftçinin de mahsul kalmıyor.
Sona kalıyor yani.
Elektrikten şikayetçi. Geçen sene bu zamanlar işte üç aydan üç aya yazıyorlardı. Bana yüz yirmi yüz otuz geliyor. Şimdi her ay yazıyorlar, yine yüz yirmi yüz otuza geliyor.
Ciddi bir zam var.
Evet, hemen hemen yüzde iki yüz zam var elektrikte. Köylerimizde perişan. Elektrik sıkıntısı var. Elektrikten herkes şikayetçi, gübreden şikayetçi, mazottan şikayetçi. Ama elimizden gelen bir şey yok. Hepimiz devlete bağlı.
Şimdi muhtarım ben geçenlerde yine bir e, çiftçilerimizle sohbet ederken dedi ki yüz dönüm araziye sekiz lira veriyordu. İşte sekiz yüz lira veriyordu. E, şimdi zam yaptı, on altı kuruş dedi. İşte bin altı yüz lira veriyor. Fakat ben bu bin altı yüz lira ben istemiyorum. Benim mazotumdaki K D V'yi Ö T V'yi kaldırsın.
Evet.
Evet.
Benim gübremdeki Ö T V'yi K D V'yi kaldırsın. Benim elektriğimdeki Ö T V'yi K D V'yi kaldırsın diyor. Yani bizim girdilerimizi süspanse etsin. Yani devlet bunu süspanse etmeli. Bir de biz ektiğimiz mahsulün bir yıl öncesinden fiyatını bilmeliyiz diyor. Çünkü ben soğanı ekiyorum. Geçen sene e, bizi herhalde sizin bu köyde de gelmişlerdir. Karaborsacı gibi sizi terörist gibi geldiler.
Evet, evet.
Soğanları depoda soğan var mı yok mu?
Evet.
E çiftçi ne yapacak soğanı?
Depolara yolladı.
E, deposu varsa deposuna koyacak. Ama
Başkanım yani şimdi şöyle bir durum var. Çiftçi çıkarttığı buğdayı, arpayı bin iki yüze verdi çıkarttığında. Şu anda arpa bin sekiz yüz lira, buğday iki bin iki yüz iki bin dört yüz lira. Zaten çiftçi zaten bunu ya gübreye satıyor ya ilaca veriyor. Elindeki çıkır çıkmaz mahsulü satacak ki ya mazot alacak, geri tarlasını değerlendirsin. O yüzden yani çiftçinin yani bir başı gıcı yok. Yani bakanı yok çiftçinin.
evet.
Çiftçiye bakan yok. Yani böyle yemler pahalı. Hayvan bir torba hayvan elli kiloluk yem Bu yüz otuz bin lira.
Şimdi sizde var mı süt? Ee,
Süt yani birkaç hay hani hayvana hayvan olanlar var yani illaki.
O mesela onunla alakalı da şunu istiyor benim gittiğim bazı e, süt üreticisi çiftçimiz. Diyor ki benim bir litre sütüm bir buçuk kilo kesif yem almalı. Yani sanayi yemi almalı.
Evet.
Çünkü e, benim diyor sütümün diyor fiyatını bu şekilde paritesini oluşturmak lazım diyor. Ama ne yapıyor devlet diyor? Yıldan yıla, bazen de altı aydan altı aya. Ya benim diyor hiç fiyatımı ellemesin diyor. Benim fiyatımı, sütümü alsın fakat benim bir litre sütüm bir buçuk kilo kesif yem alsın. Yani kesif yem dediğimiz olay da e, tamamen sanayi yemi.
Sanayi.
Ben o zaman diyor fiyatımı e, kendimi ona göre ayarlarım diyor. Ama sürekli benim girdiğim yem fiyatım artıyor. E, diğer şeylerim artıyor fakat süt fiyatım altadan altaya değiştiği için diyor ben bundan diyor zarar ediyorum diyor. Ve birçok ineklerimiz e, maalesef kesime gidiyor.
Başkanım şu köyün en genci benim. kırk yedi yaşındayım. Ben bankaya gidiyorum bir kredi alamıyorum.
Bize vermiyorlar.
Zengin gidiyor üç trilyon beş trilyon çekiyor, adam hayvancılıkla uğraşıyor.
Evet.
E benim köyümde genç mi yok? Ver beş tane inek, ver bir öbürüne beş tane inek. O adamı sana ödesin. Ama öteki adam çekiyor, yiyor parayı, ondan sonra kaybolup gidiyor.
Trilyonları çekiyor.
Ne oldu?
Onu da zaten işi bilmeyenler bu e, özellikle teşvikten yararlanıp çiftlik açanların birçoğu battı.
İflas etti. E hep görüyoruz yani başkanım yani şimdi.
Yani şimdi aslında beş beş inekle, yani bir inekle yirmi inek arasında yapan gerçek çiftçidir.
Başka yere yatırım yapıyor.
Asıl destek, asıl destek oraya verilmeli.
Evet, evet. Zenginler
Verilmiyor işte bak.
Ama ne yapıyor?
alıyor, zenginler.
Ben görüyorum işte e, bilmem
Adam beş trilyon para aldı benim tanıdığımı biri. beş trilyon. Ahırını yaptı, içine hayvanını doldursun, ithal hayvan getiriyor içeri.
yüzde
E bana ver beş, beş ineği, ben çalıştırayım. Ver öbürüne on inek ver. Başkanım çıkart, şimdi biz domatesin fidesini atıyoruz, bir liraya alıyoruz. bir liraya.
evet.
Domates satamıyoruz zaten bir liraya. Domatesi satamıyoruz, mahsulümüz çıktığında bir liraya veremiyor.
Zaten burada üç tane köyümüz var
Evet, şu anda bir lira domates fidesi.
Ha, evet,
başkanım. Bir,
Şu köyde hiç, yani
doğru söylüyor. Başkan
bir Çamallı var, bir de Çavuş Köyü.
bizim köyümüzde hiç çıkmasa yani yüz ton domates yani fazlasından yetişiyor yani.
Domatesi zepse yetiştiriyor.
Bir toplamada yani ilk, ilk etaplarda.
Burada seracılık var mı?
Yok, seracılık yok.
Seracılık yok başkanım.
E, bize yardım eden yok. Yardım edecek devlet ki. Bize faizi veriyor, faizi yüksek gösteriyor. Öbürlerine faizi az gösteriyor. Onlar alıyor parayı.
Bankaya varıyorsun, şey istiyorsun, bak şeyin var mı, dairen var mı?
Ha. Ha.
Ne olacak? İpo, ipotek istiyor benden.
İpotek istiyor.
Memur kefil getirecek. Ya zaten benim memur kefilim orada. Benim senin, senin yanında ne işim var benim?
Aslında çiftçinin ürettiği ürüne destek verecek, ürün bazlı destek verecek. Mesela besicilik yapanlarda da sıkıntı şu. Diyor ki iki yüz kilonun üstündekine e, şey vermiyor, e, destek vermiyor.
Ha.
Evet.
Ya kardeşim şimdi iki yüz kiloluk dana mı kaldı? iki yüz kiloluk tosun mu kaldı?
Evet.
Sen çiftçim yetiştirdiyse yedi yüz kiloysa yedi yüz kilonun yedi yüzüne de destek verecek.
Zaten yetişti adam bakamıyor ki.
Öyle bir şey olmaz. Yani ne
E,
Buzağı destek, buzağı destekleri veriyorlar.
ürettiyse ürün
Bir sene sonra veriyorlar. Ne anladım sanki?
Ecik hayvan, hayvancılık ecik bu ara para ediyor. Şimdi hemen İthal'a soktular.
Ya geri
zaten
Adamlar İthal'a gittiler çoğu şimdi. Benim arkadaşlarım çoğu İthal'a gitti.
ben bu sorunları videomuzu da zaten sayfamızda yayınlayacağım. E, gittiğimiz bütün köylerde çiftçimizin sorunu ortak.
zaten aynı.
İnşallah Millet İttifakı'nın iktidarında Cumhuriyet
Sorunlarımız evet büyük.
İnşallah.
Halk Partisi çiftçinin, işçinin, esnafın, sanayicinin sorununu çözeceğiz.
İnşallah.
Buna söz veriyoruz.
İnşallah, inşallah.